Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün keyifli bir gün. Bugün sizlerle kediler neden gece sahiplerini izler? Bu konu hakkında bilgi vereceğim. Kediler gün içinde kendi oyuncaklarıyla oynar, e, kendi e, evin içindeki sevdiği bölgelerde zaman geçirir. Evin içindeki bir akış olduğu için, hareket olduğu için o ayakları takip eder ve geceye doğru zaman ilerledikçe, ev ortamı sakinleşmeye başladıkça bu sefer kediler gece sahiplerini gözler. Neden gözler? Kediler sahiplerini, benimsediği kişileri anneleri diyebilirler. Ve buradan dolayı bir güven oluşur. Bu güvenden dolayı gece sahipleriyle vakit geçirmek isterler. Daha çok onlarla zaman geçirmek isterler. Onun olduğu yerde olmak isterler. Nasıl bir çocuk her dakika bir şey yaparken annesine bakarsa, kediler de bu şekilde güvendiği, evde inandığı kişi kimse ona bakar ve onu temas eder. Gözü onun üstünde olur. Çünkü gündüz e, kendi oyuncakları, günün hareketleri, günün enerjisiyle vakit geçirdiği için e, akşam sakinliğinde ve zaman ilerlediği zaman, ev sessizleştiği zaman direkt anneye olan güvenden kaynaklanan evde kendisini, ev fertlerinde kimi benimsemiş ise, kimi sahiplenmiş ise o kişiye yakın temas yapar. O kişinin yanına yatlar, o kişinin yanında uyur. O kişi uyuduktan sonra gider ayak ucunda yatar, başının üstünde yatar. Yani bir şekilde e, teniyle temas halinde olur arkadaşlar. Dikkat edin, kedi besleyen müşterilerimiz bunu çok iyi bilir. Kediler her dakika ev sahibi işte, işte kadın diyelim, çamaşır, bulaşık yaptı, ev işlerini bitirdi. Oturuyor televizyon seyrederken kedi gelir, aynı dakika beş dakika sonra yanına yerleşir ve temas haline geçer arkadaşlar. Kediler bunun tek sebebi arkadaşlar güven duygusudur. Bakar ki evin içinde kedinin sahibi bir şeylerle uğraşıyor, hareket halinde, hiç bulaşmaz. Ama ne zaman ki bir yerde dinlenmeye geçti evin sahibi, kediler de o noktada güvenden kaynaklanan sebepten dolayı da e, o hayvan sahibinin yanında temas halinde olur. Geceleri de siz kalktığınız zaman bir bakarsınız ki kedi sizi seyrediyor. Yani diyorsunuz bu kedi hiç uyumuyor mu? Hani ne yapıyor, neden bana bakıyor diye bazı müşterilerin çocukları korkuyor, korkuyor olabiliyor. Bunun sebebi de güvenden dolayı hep koruma içgüdüsü karşılıklı. E, bundan dolayı da sürekli göz kimi beğen, kimi benimsemişse evin içinde o benimsediği kişi üstünde devam eder ve temas halinde olur. Ve gözü sürekli o kişinin üstünde olur arkadaşlar. Bunu cebimize koyuyoruz. Bunun dışında kedilerde mesela evden çıktınız, evde kimse yok. Bütün aile dağıldı dışarıya. Size karşı da bir bağımlılığı var bu şekilde. Nerede sizin bir tişörtünüz, bir işte jean pantolonunuz ya da bir montunuz, kıyafetiniz, atletiniz, tişörtünüz neyse kedi gider. Dikkat ettiyseniz O bölgede yatar ve o kıyafetin üstünde bulursunuz. Dersiniz ki ya bu kedi hep benim köpek, benim kıyafetlerimin üstünde yatıyor. İşte bu kedi hep benim kıyafetlerimde kıl tüy oldu ya da hep bir geliyorum benim işte montumun üstünde yatmış, bir geliyorum paltonumun üstünde yatmış. Bunun sebebi de arkadaşlar size olan bağlılığı, size olan güveni, siz yokken sizin kokunuzla orada bağ kurduğu için e, orada vakit geçirir arkadaşlar. E, uzatmıyoruz videolarımızı biliyorsunuz. Kısa kısa anlatıyoruz. Bu göz temasının sebebi, dokunmanın sebebi güvenden kaynaklanır arkadaşlar. Size olan güveninden, size olan sahip inancından e, bütün sebep budur. Kıyafetlerinize gidip yatmaları, orada zaman geçirmeleri tamamen yine güvene bağlıdır. Onun için geceleri kediler hayvan sahiplerini gözetler arkadaşlar. Bu evde beş kişisinizdir, üç kişisinizdir, dört kişisinizdir ama genelde bir kişi üstünde odaklanır o kedi. Hep onu takip eder. Demek ki o kişiye olan güveni, sadakati ve annelik hissi, anneye olan his o kişide bulduğu içindir. Ee, yeni videolarla sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeye devam edin. İyi günler dileriz.